Sevgili izleyenler, TRT Spor olarak koronavirüs sürecinde değerli isimleri yayınlarımızda ağırlamaya devam ediyoruz. Bu bültenimizdeki konuğumuz da voleybolda Efeler Ligi'ne yükselen İzmir temsilcisi Altekma Spor Kulübü Başkanı Melih Durmuş olacak. Sayın Başkan, iyi akşamlar, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Aslında dün bir bağlantı kurmaya çalışmıştık ama kısmet bu akşamaymış. Kutluyoruz seni, Efeler Ligi'nde Altekma'yı izleyeceğiz. Öncelikle bu başarınızdan ötürü tekrar kutlayalım ve geçtiğimiz günler içerisinde Sayın Akif Üstündağ'ın bir açıklaması vardı voleybolda liglerin sona erdirildiği konusunda.
Çok teşekkür ederim.
Bu durumu nasıl değerlendirdiniz Sayın Başkan?
Hı hı. Biz açıkçası Sayın Başkan'a katılıyoruz. Verdiği kararı destekliyoruz. Bu karar vermeden önce de biz düşüncelerimizi kamuoyuyla paylaşmıştık. Tamamen aynı görüşteydik. Kendisi de aslında bütün kulüplerden görüş alışverişi yaptı. Biz verdiği karar hem kulüplerin yatırımlarını korudu hem oyuncuların sağlığını korudu. Biz çok doğru bir karar verildiğini düşünüyoruz. Buradan federasyona da teşekkür etmek istiyoruz.
Peki Sayın Durmuş, şunu da sormak istiyorum. Siz daha çok yerli ve genç oyunculara ağırlık veren yapınızla dikkat çektiniz. Sadece bir yabancı oyuncu kadronuzda bulunuyordu ama seneye tabii ki bir üst ligde mücadele edeceksiniz.
Hı hı.
Çok daha zorlu rakipler sizleri bekliyor. Bu düşüncelerinizde bir değişiklik olacak mı yoksa aynı felsefeyle seneye Efeler Ligi'nde de izleyecek miyiz sizi?
Açıkçası biz yani başarının gençlerle geldiğinde daha kıymetli olduğuna inanan bir yönetimiz. O nedenle şu anki düşüncemiz tabii yine gençlerle ama onlara abilik yapacak, onların tecrübelerini paylaşacak birkaç oyuncunun da olmasını istiyoruz. Şu ana kadar da transferlerimizi bu noktada sonlandırdık. Birçok transferimiz şu ana kadar 10'a yakın transferimizi bitirdik. Yine içlerinde yabancılar ve tecrübeliler var ama genel hatlarıyla yine genç oyunculara yer vereceğiz.
Sayın Durmuş, şu anda ligler oynanmıyor ama siz transfer çalışmalarına ve gelecek sezonun hazırlıklarına çok erken başlamışsınız. Yani yaklaşık 10'a yakın sporcuyla gelecek sezon için anlaşma sağladığınızı belirtiyorsunuz.
Evet,
Peki biraz evvel siz de belirttiniz, genç oyuncularla tecrübeli isimlerin bir harmanlaşması söz konusu.
doğru.
Bunun haricinde bir kriter söz konusu mu? Ne bileyim, yani hocayla, teknik ekiple görüş alışverişleriniz de oldu mu?
Kesinlikle. Zaten biz bütün transferlerimizi teknik heyetin verdiği kararlar neticesinde yapıyoruz. Tabii ki bizim yönetim 6 kişiyiz biz yönetimde. Tamamımız voleybol oynadı. Biz de bu kulübün ilk kurulduğu dönemlerde babalarımız kurdu açıkçası bu kulübü. Biz ikinci nesil olarak yöneticilik yapıyoruz ama biz de bu süreçte voleybola hakim bir yönetimiz. Ama teknik heyetin seçtiği oyuncuları tercih ediyoruz. Ve aslında bizim önceliğimiz Geleceği olan, ileride milli takıma faydalı olacağına inandığımız çocuklara biz bu gençlere güvenerek onlara bu platformda yer vermek istiyoruz ve şu ana kadar hiç bu misyonumuzdan, bu vizyonumuzdan vazgeçmedik. Efeler Ligi'nde de olsak vazgeçmeyi düşünmüyoruz açıkçası. Çünkü bunun kıymetinin çok çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz ve bu şekilde devam edeceğiz.
Sayın Başkan, şunu da sormak istiyorum. Gerçekten zorlu bir süreç geçirdiniz ve önemli bir başarı imza attınız. Bu süreç nasıl işledi? Sizin ağzınızdan dinleyebilir miyiz yükselme anlamında?
Biz geçen sene 19 yaşında bir takımla mücadele ettik ve yarı finallere katıldığımızda biz lig üçüncüsüydük. Yarı finallere tabii ligde 4 takım playoff'lara kalıyordu A ve B grubunda. Birinci, ikinci ve üçüncü, dördüncü arasında çok fazla puan farkı yoktu. Son maçlarda belli oldu. Biz orada iki maçımızı kazanarak grup ikincisi olarak finallere katılmaya hak kazandık. Daha sonra bu Türkiye'de 11 Mart'tan sonra korona sürecinin de daha aktif olarak büyümesiyle beraber bize dendi ki beklemeye alacağız sizi. Biz o dönemde birçok kulüp gibi görüşlerimizi ilettik. Federasyonda çocuklarımızın, gençlerimizi tehlikeye atmanın gereksiz olduğunu düşündü. Biz de aynı fikirdeydik. Daha sonra bize Akif Başkan'ın açıklamalarıyla biz de bu mutlu haberi almış olduk.
Peki Sayın Başkan, son olarak da şunu sormak istiyorum. Gelecek sene zor lig, zor takımlar, zor rakipler sizleri bekliyor. İlk etapta hedefiniz ne olacak?
Şunu söyleyebilirim. Biz 21 yıllık bir kulübüz. Bu zamana kadar hiç ligden düşmedik. Hep bir üst basamağa çıktık. Bu sene de biz bunu hedefliyoruz ama kısa sürede aslında ilk hedefimiz Avrupa Kupalarına katılmak ve bugüne kadar bize nasip olmamış olan ligden düşmeyi de hiç dilimize almayı düşünmüyoruz. Biz başarılı bir takım kuracağımıza ve güzel işler başaracağımıza inanıyoruz. Bunu da yine gençlerle başaracağımız için de ayrıca birçok noktada takdir edileceğimizi de inanıyoruz. Çünkü bunun gerçekten ülke voleyboluna da çok faydası olduğunu düşünüyoruz.
Sayın Başkan, yayınımıza renk kattınız. Gelecek sene ve sonraki seneler için de başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, pandemi yüzünden ertelenen Tokyo Olimpiyat Oyunları için 2021 yılı son şans. Uluslararası Olimpiyat Komitesi Başkanı Bach,